Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J yedi Pro sim kartla hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşacağız. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi bu. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Peki kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, toplu iğne ya da dikiş iğnesiyle açabilirsiniz. Fakat ucu sivri, sivri olduğu için zarar verir. Zarar vermemesi için ucunda biraz kestirin. Sürekli değil, geçici olarak kullanabilirsiniz. Peki ucu kestirmezsem, sivri ucuyla açarsam ne mi olur? Hemen anlatıyorum. Hani sim kartı takmak için şöyle yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı oluyor. Sim yuvası zarar görür. Bilginiz olsun. Ama ucu kestirdikten sonra sürekli geçici olarak kullanırsanız sorun olmaz. Evet, kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten şöyle. Bu sim yuvası için hemen alttaki büyük çekmece ise o da hafıza kartı yeri. Şöyle gördüğünüz gibi. Hafıza kartının hemen yanında bir tane boş yer var. Diyorlar ki İzzet Bey, biz buna hafıza kartı yanına sim kartı takabiliyor muyuz? Hayır, takamıyorsunuz. Samsung J yedi Pro orijinal cihaz ise tek bir tane sim kartı takıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hafıza kartının yanındaki boş yer ise o semboliktir. Herhangi bir şey takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hafıza kartı zaten standarttır. Şu şekilde takıyoruz. Çift tarafı arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle. Evet, hafıza kartı taktık. Gelelim sim karta. Sim kartı takmak için hemen tepside kesik yeri var. Kesik yeri sim kartı da var. Aynı yere gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Bu da çift tarafı arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra eğer ki sim kartı algılanmıyorsa telefonu kapatıp açmanız gerekir. Bilginiz olsun. Da pin kodu istiyorsa pin kodu girmeniz gerekiyor. Ama pin kodu daha önce kaldırdığımız için pin kodu istemiyor. Şu anda ağ bağlantısı yok. Birazdan gelecek. Şebekenin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şebekemiz de geldi. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.